Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Aslında şu anki videoyu hiç planlamamıştım. Çekmem diye düşünüyordum ama bence çekeyim. Ee, şimdi odamı düzenleyeceğim. Odamı birazdan böyle göstereceğim. Dedim ki beraber temizleyelim. Ee, siz de bana katılın diye düşündüm ve kamerayı elime aldım. Şu an çekiyorum. Şimdi e, öncelikle şöyle göstermek istiyorum odamın. Şurayı boşalttım şimdilik. Ee, burada masa ve sandalye vardı. Sonrasında şu an çok da dağınık tabii. Şurayı da boşalttım üzerini. Şu yatağı tam olarak ne yapacağımı bilmiyorum. Ne tarafa getireceğimi bilmiyorum. Ama şu e, dolabı şu tarafa getireceğim. Bu üçlü şuraya kadar falan gelecek. E, masayı da belki şuraya koyabilirim. Yani kendime biraz böyle alan açmak istiyorum. O yüzden böyle bir e, fikre kapıldım ve şu an yapıyorum. Yani bir saat önce falan kar- karar verdim. Yani e, diyeceklerim bu kadar. Bunları yapacağım. Öncelikle şu bölümü temizleyeceğim. Çünkü bu bölüme e, dolabım gelecek. Burayı temizleyeyim. Siz de bir yere sabit, sabitleyeyim ve artık başlayalım. Bilmiyorum acaba ring light'ımı açsam mı şimdi? Yani görüyor musunuz, görmüyor musunuz bilmiyorum ama e, olur da görüntü kalitesi çok kötüyse ileride ring light'ımı açarım. Şu an pek açmak istemiyorum çünkü hani o da biraz böyle boşalsın ve rahat rahat çalışabileyim istiyorum. Aslında ben şu an spor yapıyor oluyordum. Ama odanın çok dağınık olduğu için ve yani böyle bir odada spor yapmak istemediğim için an itibariyle karar değiştirdim ve böyle bir şeye giriştim. Şimdi şu dolabı boşaltacağım ve onu da dışarıya alacağım. Burası komple boş olacak. Şurada da belki arkada görüyorsunuzdur. Görmüyorsanız da zaten ilerleyen zamanlarda göstereceğim. Orada da bir tane yapılmış bir puzzle var. O puzzle'ı e, çerçeveletmeyi düşünüyorum. O yüzden o biraz bekliyor. E, onu da bir şekilde bir yere koyacağım diye düşünüyorum. Neyse o zaman çok fazla lafı uzatmak istemiyorum. Tekrar devam edelim.
Şimdi an itibariyle boşaltmış bulunuyorum. Bunu da dışarıya koyacağım ki gene bana engel olmasın. Bunu da şöyle alayım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir e, sorunum var. Şurada göstereceğim. Bizim e, petek girişleri mi, işte boruları falan var. Ve bu da demek oluyor ki dolap biraz daha şu tarafa falan gelecek. Yani ben bunu hiç hesaba katmamıştım. Acaba ne yapsam? Şu dolabı e, nereye getirsem? Çünkü buradan kaldırmak istiyorum. Yani biraz daha böyle alan açılsın diye. Şuraya getirmeyi düşünüyordum ama şöyle yapalım. O zaman burayı bir deneyelim beraber. Baktık olmadı. Artık yapabilecek bir şey yok. Ya eski yerinde kalır ya da bir şekilde bir yere getiririm ben ya. Neyse o zaman devam edelim tekrardan. Şimdi devam edelim. Bakalım olursa güzel olur. Olmazsa da yapacak pek bir şeyim yok. Bir şekilde halledeceğim ama. Ki bunları çekmem daha kolay olsun. Şu ayağımdakini attım şu an. Şunları da şöyle koyayım. Şöyle.
Şimdi buradan camı da açabiliyorum. Sıkıntı olmuyor. Bu burada bence gayet güzel oldu. Ama tam yapışsaydı daha güzel olurmuş gibi. Şimdi bunu da alacağım. Bence iyi oldu ya buraya. Ya da emanet gibi mi oldu bilemedim ki ya şu an. Ne yapsak? Hmm. Bence gayet güzel oldu. Şimdi şöyle bir sıkıntımız var. Yatağı şu tarafa alsam burada bana bir alan açılıyor. Ama e, masamı nereye koyacağım? Ben şu bölgeye sığarsa masayı buraya koymayı düşünüyorum. Evet. Hemen masamı da çekip, daha doğrusu ölçüp geleceğim. Ama nereye ki sığar? Hmm. Acaba masamı buraya mı koysam? Bence gayet koyabilirim yani. Yani olabilir. Neden olmasın? Ee, mas şey yatağımı da o tarafa getiririm. Sonrasında başka ne kaldı? Aynalar da tam böyle karşı olur. Şurayı gösterir. Bence gayet güzel olabilir. Ya da çapraz olarak da olabilir. O da güzel olur. O zaman o şekilde yapayım. Ben masayı buraya getireyim. Ama masayı şu an getirmeyeceğim tabii. Yatağa koyduktan sonra getireceğim. Şimdi metreyle işim bitti. Üf, başka bir türlü yapabilir miyim diye düşünüyorum. Yani daha böyle alan açılması açısından. Ya da masamı koymasam mı diye düşünüyorum. Çünkü ben biraz böyle odayı boş seviyorum. Sade. Öyle bir düşüncem var. Neyse. Şunu dışarıya çıkartıp o şekilde düşünmeyi planlıyorum. Şimdi bunu biraz dışarıya çıkartayım. İlla ki görüyorsunuzdur diye tahmin ediyorum.
Şimdi yatağı şöyle çevireceğim. Buraya koyacağım. O yüzden şunu alıyorum. Ah, heh. Sıkıntı olmaz diye düşündüm. Şu an herhalde görüyorsunuz beni. Hadi bismillah, şu yatağı acaba nasıl getireceğim? Hmm. Yerinden oynamıyor. Bunu yerinden oynatacağım. Ama oynatabilirsem. Kitaplar var. Bir de şu bazanın içi dolu olduğu için oynamıyor ama benden kaçmaz. Ben yapacağım dediysem yaparım. Ay şu an gerçekten moralim bozuldu ya. Nasıl çekmezsin? Ah. Şimdi herhalde beni görüyorsunuz net. Şuraya gelirsem, daha doğrusu masayı direkt yatağın yanına koyarsam şuraya kadar gelecek masa. Şuraya kadar gelecek. Yani bana gene şu kadarlık bir alan kalacak. Benim için de spor yapmam adına bu kadarlık alan bana yeteceğini düşünüyorum ama kesin olması açısından ben tekrar bir ölçüm yapacağım. Ona göre getireceğim çünkü olur da içime sinmezse açıkçası gene değiştirmeyi düşünüyorum. Bu kadar uğraştıktan sonra. Yani ben de böyle bir ruh hastasıyım. Yani pek yapacak bir şey yok. Şöyle bir hemen ölçüp geleyim ben size.
Bu içime sinmedi. Şimdi sizi şöyle alıyorum. Ve bir de şu taraftan bakacağım. Şuraya bakacağım. Şu bölgeye. Yerini değiştirip şuraya koyacağım. Ya şu şekilde olacak ya da bilmiyorum nasıl olacak. Çünkü şu an hiç içime sinmedi. Evet. Şimdi e, yatağın üzerini boşaltmadan önce herhalde beni buradan görüyorsunuz diye tahmin ediyorum. Ya da şöyle yapacağım. <laughs> Görüyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Şimdi halıyı getireceğim. Ama öncelikle şurayı mı temizlesem diye düşünmedim değil. O zaman karar verelim, e, bu kitaplığı atsam mı atmasam mı diye. Şurayı bir deneyeceğim. Olursa e, oraya koyacağım. Olmazsa da artık atmam gerekecek. O zaman bakalım nasıl olacak. Şöyle yapıyorum sizi. Hemen yavaştan yavaştan başlayacağım. Şunları koyayım. Şunları da direkt dolabımın üzerine koyacağım. Görünmeyecek şekilde. O yüzden bunu buraya ayırıyorum. Bu da benim e, video fikirlerini yaptığım defterim. Onu, o yüzden bunu buraya koyacağım. Aslında iki tane şöyle ajandam var ama yani bu daha güzel gibi hissediyorum. O yüzden buna koyacağım. Şimdi şu diğer bilgisayarım. Şimdi bu diğer bilgisayarı da şöyle yapacağım. Ee, şu çantaya koyup dolabımın üzerine yerleştireceğim. Sonrasında ne kaldı? Çok böyle ıvır zıvır şeyler kaldı ve ıvır zıvırdan gerçekten rahatsız oluyorum ben. Şimdi o zaman dolabımın üzerine doğru geçelim. Hem orayı da bir görmüş olun.
Şimdi e, yatağın üzerini temizledim. Böyle vır zıvır şeyler var. Yatağın üzerine sadece led falan böyle küçük küçük şeyler kaldı. Şu e, şifonyeri dizdikten sonra yapacağım. Şimdi gelin şifonyeri temizleyelim. Şimdi son bir kat şu alanı sileceğim. Ondan sonra e, paspası da şu şekilde koymayı planlıyorum. Paspası da sileceğim. Hemen hemen işim bitmiş olacak. Hadi o zaman. Şimdi e, bir kat süpürgeyle geçtim ama şununla da e, bir kat daha geçeceğim. Çünkü çok fazla tatmin etmedi beni.